Ha yarrağı yedik amına koyayım. Ay ananızı telekom altyapınızı sikeyim ya.
İyi misiniz memur bey?
Şahıs yakalı mekaniğin önünde.
Memur bey.
Aa,
Memur bey.
kapı sıkıştı, kapıyı ittir, kemeri çözüyorum ben. Kapıyı çek kapıyı. Ananı satayım, çok kötü kaza oldu. Telefonu açabildin mi?
Ah, açılacak gibi, bir dakika memur bey. İttireyim önünü.
Aha. Siktir, açılmıyor kapı gerçekten. <laughs> Gerçekten açılmıyor.
Dur dur. Evet.
İtfaiye falan çağır.
Dur dur, ben halledeceğim ben.
Aha aha.
Heh, heh.
Direksiyonu çevirince oturdu sanki yerine.
Dur şuradan bir ağırlık yapayım.
Arka koltuğa geçmeye çalışacağım, bekle.
Dur şöyle ağırlık yapayım ha. Heh.
Aha.
Heh.
Ah. Uf, dizim yaralanmış, kolum yaralanmış.
Aha, memur bey götüreyim hastaneye.
Bekle. Of, dizimi görüyor musun?
Bayağı kanlanmış.
Of, omzum da kanamış ya. Of.
Çok fena bir kazaydı.
EMS çağırsana.
Bir dakika.
Ara ambulans ara.
Memur ambulansa bakmıyor. Ben getireyim, bir dakika arabayı bekleyin.
Tamam.
Ben de düşmeden gelebilirsem.
Niye kalktı amına koyayım ya? Kayıtta mı?
Düşeceğim.
Hadi be oğlum, nereye gidiyorsun amına koyayım? Herif düştü orada. Kendisi kaldı galiba. Benden çok yaralandı orada.
Ha polis kodu çat. Aha. <laughs> Uf, Allah. <laughs> Amına koyayım ya.
Ufak bir taklayla
<laughs> Sırtla sırtla beni sırtla.
<laughs> Ufak bir
Araca kendim binerim, şurada ineyim ha. Tamam. Sen bin. Of. Dizim kanadı ya. Dizim yarılmış hatta, ne kanaması. Bir takla daha atacağız gibi. Adam non-RP driving'in anasını bacısını sikti ya.
Evet, tabelaya uçtu.
Arabanın haline bakan, benim araba daha iyi durumda. Bu arabayı ne kadar aldınız?
Bunu da ilk geldiğimde almıştım. Ne 24 bin değiştireceğim. Yanlış dedim yani.
Yol tutuşu baya kötü galiba.
Acayip. Bak şöyle şöyle anlatmayayım da. Neyse şimdi. Şimdi hastaneye gidelim. Direkt yavaş dönsem bile takla atıyor.
Evet fark ettim, orada düz yolda takla attı araba.
Alıştım artık. Kafes var.
Aman aman öldürme bizi. Heh. Bebe mi FPS drop yiyor, ben mi yiyorum?
Kafes varsınız ölüyor.
Ben yediğimi sanmıyorum da. Sunucu FPS sıkıntısı var.
5 net olumlu. Vardı, niye gelmediniz? Doktor bey! Lan
Ne oldu arkadaşa? Ha.
memurumuz tabela uçtu, bir yardım et.
Dizim yarıldı, dizim yarıldı.
Dizim mi yarıldı hocam, gelin ya.
Bak bak bak, sırtla sırtla, dizim yarıldı, yarık dizim yarık. Bak. Bak görüyor musun dizimi?
Tamam, dikiş iplik alayım abi.
Sırtlayın memur ya.
Dur, dikiş iplik alayım abi.
Yürüyemiyor.
Arkadaş sırtladı da öyle geldim. Trafik kazası geçirdim.
Malzemeleri aldım ben.
Malzemeyi adamın bagajından mı aldın?
Ha vardı benim bagajımda.
He.
Bagajda varmış ya bak. <laughs>
<laughs> Anladım.
<laughs> İlk yardım kiti vardı arabada.
Evet hocam. Hocam aman aman bak oraya şimdi kanı durdurdum, dikiş attım gördün mü? Tak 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 diye.
Evet.
Geçmiş olsun, iyi misiniz doktor bey?
Anladım anladım.
Gerçekten.
Ya valla bak bir tane suspect'i takip ediyordum.
Hı hı.
Arkadaş frene basıyorum basıyorum tutmuyor. Birisi bana tuzak kurmuş.
Ulan bir uçtum dağın üzerinden.
Memurum bakar mısınız?
Bu billboardlar var ya, o billboardlara girdim.
Memur.
Buyurun bakayım.
Memurum. Heh. Şimdi bana bir ihbar geldi. Ben ihbara gittim. Ondan sonra ihbara gittiğimde iki tane şahıs bana silah doğrulttular ve burayı terk et dediler.
Sana kimse silah doğrultamaz.
Doğrulttular memurum. Çok korktum.
GoPro kaydın var mıydı?
Yoktu. Ama silahı nereden doğrulttuklarını söyleyeyim mi?
Heh.
Şimdi neresiydi orası? Şöyle sinema setinin olduğu bir yerde.
Aa, orası sıkıntılı.
Metsel.
Hmm. O zaman bilemiyorum.
Esel mi?
Ya memurum silah doğrulttular bana, çok korktum. Burayı terk et dediler abi.
Şimdi o tarz yerlere sen girme. Gitme o ihbarlara.
Memurum ihbar geldi. Bilmiyordum öyle bir yerlere.
Gitme o ihbarlara.
Yine ihbar geldi.
Bak ihbar geldi.
Nereden ya?
O taraflar sıkıntılı. Orada bir şeyler yapıyorlar galiba. Ben görmüşüm.
Hop ihbar geldi. İhbar beni bekler.
Hoş.
Eğer o ihbar şeyse telsize girip gelsenize.
Operatör benim, izin al.
Söylesenize bize silahlı adamlar varsa. Ya beni benim araca götürüversene ya.
Memurum sizi takip etme.
M15 konuşuyor. M13.
Memurum takip etme diyordunuz. İyi ki takip etmişim. <laughs>
Vallahi oğlum çünkü takip edenler ne yapıyor biliyor musun? Adamı durduruyoruz, üstünü arayacağız, bir an arabadan drive'a atıyorlar.
Ha.
Arabaya drive'e karşılık da vermen çok zor yani. Adam arabadan giderken sıkıyor. Sıkıyorsun kapıya geliyor. Tam kafasına atman lazım. Bir de hızlı gidiyor araba.
Otonom herhalde bunlar. Kendi kendine gidiyor.
Bizim araba neredeydi hatırlıyor musun bu arada?
Ben hatırlıyorum ya.
İyi.
Bu araba oradan <laughs> çıkarsa tamam.
Sen ne işle uğraş... Ay yarrağı gene yedik.